Mercedes Arocs kırk sekiz elli bir kamyonun motor beyninin takılması.
Motor beynimiz. Motor beynini kartelin hemen solunda bulunan yuvaya takıyoruz. Karter. Karterin hemen sol üstünde bulunan yuvaya takıyoruz. Motor beynini yuvamıza oturtturduk. Cıvatalarını sıkıyoruz.
Evet.
Şimdi şuradan gelen kablolu büyük soketi tırnakları kırmadan yerine oturtturuyoruz dikkatlice.
Evet.
Soketi oturttuktan sonra üstte bulunan sarı kelepçeyi çekiyoruz ve soket tam anlamıyla oturmuş oluyor. Bir de hemen sağında bulunan küçük soketi yerine dikkatlice oturtturuyoruz. Pimlerine zarar vermeden yerine takıp sarı mandalı çekiyoruz.
Evet.
Soketimiz kilitlenmiş oluyor. Böylelikle motor beyni yerine takılıyor.